Herkese merhaba dostlar. Sizlere e, Yamaha Expansion Manager'ın son sürümünde olan bir hatadan bahsedeceğim. E, siz bunun üstündeki yaptığınız, derlediğiniz seti silseniz dahi Expansion Manager'ın son sürümü arka planda verileri kaydettiği için klavye ve e, Expansion Manager üstünde bazı hataları almaya devam ediyorsunuz. Bu yüzden e, programı silip yeniden kursanız dahi hiçbir şey değişmiyor. Belki hani bilgisayarınızı formatladığınızda bu problemden kurtulabilirsiniz. Size e, bununla ilgili bir video hazırlıyorum. Evet, e, yerel disk D'ye giriyoruz ve e, buna başlamadan önce bilgisayarımızın görünüm ayarlarından gizli öğeleri göster sekmesini açık tutuyoruz dostlar. Evet, kullanıcılara giriyoruz. Buradan e, benim kullanıcı adım Göktürk olduğu için ben burayı tıklıyorum. Buradan App Data, Lokal ve alttan Yamaha'yı buluyoruz dostlar. Burada e, Audio Phaser da bende kurulu olduğu için ikisi çıkıyor. Expansion Manager'ı siliyoruz dostlar. Tabii ki e, Expansion Manager'da kapatmayı unutmuyoruz. Ben de kapalı olmadığı için uyarı verdi. Kapattık. Şimdi gördüğünüz üzere klasörü sildi. Evet, Expansion Manager'ı açıyoruz. Eğer ki bu işlemi yapmayıp da e, programı kurup kaldırsaydım benim klavyemin N yirmi yedi dosyası burada görünmeye devam edecekti. Ve şu anda gördüğünüz üzere program ilk kurulu haline geldi. Umarım işinize yarar. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın dostlar.